Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu hafta tarot size neler söyleyecek, ne mesajlar alacaksınız, sonuçlar, sebepler açılımı ile ilgili olarak. 3 gündem konusu ve de sebepleriyle ilgili kartları seçelim. Ondan sonra tabii ki kartların yönleri itibariyle de sonraki belki de gündem konularınızla da ilgili konuşacağız. İlk gündem nedir bakalım? Evet, Aziz kartı. Şimdi maneviyatı güçlü bir erkekten bahsedilir Aziz kartında. Bir şeyleri yapabileceğine yürekten inanmış bir kişidir. Belki de böyle bir kişi birdenbire karşınıza çıkabilir ve kafanızdaki bazı soru işaretlerine de cevap bulabilir. Size yardımcı olabilir bir konuda. Siz pek inanmıyorsunuz, çok ihtimal vermiyorsunuz ama sonuç olarak o inanıyor, siz de ona inanmalısınız. Ya da burada karşılıklı enerjiler vardır tabii ki. Hani kendinize çok da güvenmediğiniz bazı konularla ilgili olarak inanın kendinize diyor. Yani bu şekilde işler daha kolay olabilir ya da o işi ancak kendinize inanarak, kendinize güvenerek halledebileceksiniz belki de. Yani bunu mutlaka yapmalısınız diyor. Ya da mesela burada öğrenmeye açık olun, yeniliklere açık olun, sabit fikirli olmayın der Aziz kartı. Yani burada kendinizi öğrenci pozisyonunda tutmalısınız. Bugünlerde herkesi can kulağıyla dinlemelisiniz. Yani sırf dinliyormuş gibi gözükmeyin. Yani burada kimden ne öğreneceğinizin, kimin sizin ufkunuzu açacağını, kafanızdaki soru işaretlerine kimlerin cevap vereceği hiç belli olmaz. Yani bugünleri bu şekilde kendinizi öğrenci pozisyonuna sanki hevesli bir öğrenciymiş gibi herkesten öğreneceğiniz çok kritik bilgiler vermek üzerelermiş gibi yani dinleyin ve mutlaka bunun neticesini alacaksınız diyor. Bakalım sebebi nedir? Bunların sebebi 40 yaş civarı ya da daha küçük bir erkekle ilgili olabilir. Toprak grubu burçlarından biridir. Tılsım şövalyesi ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. Dayanıklıdır, gözlemcidir, somut şeyler ortaya çıkarmaktan hoşlanır ya da başarıyı buna göre belirler mesela. Ya da mesela bu aktif bir bekleyişte anlatıyor tabii ki Tılsım Şövalyesi. Belki de kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak fırsat kolluyorsunuz siz. Bununla ilgili de olabilir Aziz kartında bahsettiğim konular.
O yüzden böyle bir durumda söz konusuysa gerçekten o fırsata hazır mısınız diye kendinize sorun, bir kendinizi kontrol edin der. Yapılması gereken bazı şeyler olabilir. Bunları yaptığınızdan emin olun. Ya da ilgisiz bazı sorumluluklarınız, işleriniz vardır. Onları hallettiğinizden emin olun ki o fırsat karşınıza çıktığında ayağınıza dolanmasın hiçbir şey. Tam manasıyla hazır olun yani. O yüzden bu fırsat sizin karşınıza çok kısa bir süre içerisinde de çıkacak zaten diyor Tılsım Şövalyesi. Gelelim ikinci gündeminize, mahkeme kartı. Şimdi mahkeme kartında da bir yüzleşme olabileceği söylenir. Bize biraz endişe veren ama sürekli ertelenmiş bir şeydir bu. Yani bir geriliyoruz, bir endişeleniyoruz, korkuyoruz o yüzleşmeden, bizi geren o durumun gerçekleşmesinden korkuyoruz ama bir yandan da artık zaman yaklaşıyor ve nihayet geldi. Kaçamazsınız artık, bu durum yaşanacak. Şimdi siz olumlu bir neticeye de hazırsınız, olumsuz bir neticeye de hazırsınız. Her iki ihtimali de hazır bir şekilde bekliyorsunuz burada. Yalnız eğer iyi niyetliyseniz buradan kötü bir sonuç almayacaksınız. Kalbinizin iyiliğine güvenin der burada mahkeme kartı. Aynı zamanda bakın burada tabii ki eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır. Yani birbirine benzer enerjiler bir araya gelirler ve çok güzel paylaşımlar, tecrübeler yaşanır. Ufuk açıcı belki de paylaşımlar olabilir. Tabii ki bu partnerinizle bir araya gelip bu türden paylaşımlar olacağını da söyleyebiliriz ama mutlaka onunla ilgili olmak zorunda değildir. Burada belki de yine işte arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ya da başka gruplarla bir araya gelerek böyle bir durum da söz konusu olabilir. Bir döngünün tamamlanması, yeni bir döngüye başlangıçla ilgili olarak yani burada yıl dönümlerinden, doğum günlerinden, hani bugünlerde akrep burçları değil tabii ki doğum günlerini kutlayan ama sonuç olarak burada bu türden konular da anlatılır. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, yenilik. Bakın ikinci vurgu oldu yeniliğe. Belki de yani hayatınıza girmek isteyen bazı kişiler var. Bunlarla ilgili olabilir. Mahkeme kartında bahsettiğim konular ya da yeni konular, yeni yollar, yöntemler. Bunlarla ilgili de olabilir. Belki de bir yere gideceksiniz efendim, belki bir taşınma işi olacak vesaire. Yeni her neyse iyi gelecek diyor. İyi şeyler getirecek diyor. Korkmayın. Ya da mesela hayatınızda yolunda gitmeyen bazı şeyler varsa bunların başkaları tarafından halledilmesini beklemeyin. Yani burada siz görüyorsunuz zaten aksayan şey nedir?
Ne yapılması gerekiyor siz biliyorsunuz ama çevresinde dolanıp duruyorsunuz. Sürekli oraya da bakıyorsunuz. Biri gelip de düzeltecek mi acaba diye bakıyorsunuz ama hayır, yani onu düzeltme ya da işte raydan çıkmış bir konuyu tekrar rayına oturtma görevi size verildi. Bunu kullanın diyor. Bunu yapabilecek potansiyele sahipsiniz. Mutlaka hayatınızın dizginlerini elinize alın ya da işte o işin, sorumluluğun dizginlerini elinize alın. Sorumluluktan kaçmayın, düzeltme yönünde. Sorumluluktan kaçmayın diyor araba kartı. Gelelim üçüncü gündeminize. Evet, değnek beşlisi. Şimdi değnek beşlisi bir gruptan bahseder elbette. Burada birbirinden çok farklı kişiler bir sebeple bir araya gelmiştir. Düşünceleri farklıdır, zevkleri farklıdır ama dediğim gibi bir sebeple bir aradadır bu insanlar. Ve daha çok kendileri ifade etmekten hoşlanıyorlar ama öyle çok da fazla dinleme ya da anlamaya çalışma taraftarı değiller belki de. Şimdi burada bir anlaşamama, uzlaşamama gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama bunu aramayın diyor zaten. Bulamayacaksınız çünkü herkes kendi açısından haklı. Ve siz belki de bunu ilk fark edecek olan kişisiniz. O yüzden ısrar etmeyin, inatçı olmayın burada. Kendi haklılığınızın altını çizmeyin. Burada çünkü elde edilecek bir şey yok. Derhal konuya odaklanmalısınız diyor burada. Eğer ki gurur kibir yapmazsanız, yapıcı olursanız, burada konuya tekrar dikkatleri çekerseniz eğer buradan güçlenerek çıkacaksınız. Aksi takdirde gerilimin istenmeyen boyutlara çıkabileceğini de söylüyor. Sebebi nedir bakalım? Evet. Belki de karşılaşılan çok güzel bir fırsatla ilgili olabilir. Yani bu belki de birçok kişiyi ilgilendiriyor. İşte o grubu ilgilendiriyor. Bir fırsat yakalandı ya da çok aklınıza parlak bir fikir geldi. Bu konuda ikna etmeye çalışıyorsunuz belki de buradaki grubu. Var olan bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fırsat ya da parlak bir fikir. Bunlardan bahsediyor değnek üçlüsü. Siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Oldukça konuya hakimsiniz. Hem detayları görebiliyorsunuz hem de geniş tabloyu görebiliyorsunuz. Sonuçları görebiliyorsunuz. O yüzden burada kendinizden şüphe etmeyin. Ama belki de burada anlaşılamayan konu zamanla alakalıdır. Hemen uygulanacak bir şey değil diyor burada. Sabırlı olmalısınız. Yani çünkü siz burada oldukça hevesli olabilirsiniz. Çünkü o fırsatın ne kadar parlak olduğunun farkındasınız yani. Ama zamana ihtiyaç var. Yani burada biraz kendinizi dizginlemeniz gerekiyor olabilir.
Gelelim açılımı şöyle bir geneline. Tılsım Şövalyesi. Diğerleri hep objektife bakar vaziyette. Tılsım Şövalyesi burada olayları başlatan, ondan sonra da bakın sonuç kartlarında araba ve değnek üçlüsü çıkmış. Şimdi burada siz bir fırsat kolluyordunuz. Aktif bekleyiş içerisindesiniz ya da işte 40 yaş civarında daha küçük bir erkekle ilgili yeni yollar, yöntemler, belki de yeni bir tavır, yeni bakış açısı ya da işte bir yerlere gitmeniz gerekiyor vesaire. Bu yeniyle alakalı durum her neyse bu sizin hayatınıza girecek olabilir ve bununla da ilgili bir fırsat bakın karşınıza çıkıyor. Ama bunu uygulamayla ilgili olarak da biraz zamana ihtiyaç var gibi gözüküyor. Tılsım Şövalyesi'nin sonuçları olarak buradaki tavsiye konularına özellikle dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.